Sevgili takipçilerim, sizlerden gelen istekler üzerine sivri uçlu runner çalışması yapacağız bu video serimizde. Gerekli olan kumaşımız dak kumaş ya da keten kumaş olabilir. Biraz tok kumaşları tercih ederseniz çok daha güzel sonuçlar alabilirsiniz. Gerekli olacak miktar yaklaşık 65 santim eninde arkadaşlar. Bunun ben eğriliklerini düzeltmiş olarak size ölçü veriyorum. 60-65 santim arasındaki ölçü bizim için yeterli olacak. Kumaş miktarını lütfen alırken eğriliklerinin olabileceğini düşünerek miktar belirleyiniz. Çünkü eğrilik düzeltme aşamasında mutlaka birkaç santimde olsa fire verilebiliyor arkadaşlar. Bende kalan şu anda 61 santim kadar kumaş kaldı. Ve kumaşımızın eni, dak kumaşların eni 180 santim. Ben enini tamamen kullanıyorum. Bunda herhangi bir eksiltme yapmayacağım. Şimdi arkadaşlar kumaşımızın eğriliklerini düzelttikten sonra dört kenarını makinamızın herhangi bir piko ya da kenar temizleme işlemlerinden birisini tercih ederek kenar temizliğini yapıyoruz dört kenarının. Sonra kısa olan kenarını ikiye katlayarak tam yan yana gelmesine lütfen özen gösterelim. Herhangi bir geri mesafeden 2-3 tane toplu iğne takarak kumaşımızın kaymasını engelliyoruz. Cetvel ve kalem yardımıyla veya sabun yardımıyla burada makine çekeceğimiz hattın düzgünlüğü açısından bir çizgi alıyoruz arkadaşlar. Kumaşımızın kat olan kenarına cetvelimizin kenarını çakıştırarak 1 santim kadar pay bırakmamız yeterli olacak. İşaretimizi alıyoruz ve pekiştirme yapıp başlayıp pekiştirme yaparak bitirdiğimiz düz dikiş makinamızı çekiyoruz arkadaşlar. Makinamızı çektikten sonra arkadaşlar payımızı ikiye açarak istersek tırnak ütüsü yapıyoruz. Ütümüz hazırsa ütüyle de ikiye açıp ütüleyebiliriz. Sonra parçamızı uç kısmını geriye doğru çevirerek Sivri olan yerini makasımız kapalı bir şekilde muntazam çıkmasına yardımcı oluyoruz arkadaşlar. Çok fazla zorlamayın lütfen burayı. Çünkü küçük de olsa kazalara sebep olabilirsiniz. Tekrar bu ön yüzünden dikiş payımıza bir ütü sürmekte fayda var. Şimdi kumaşımızın eni ne kaldı ise herkeste farklı sonuçlar olabilir. Ben de 61 santim ve tam orta noktasından bir işaret koyuyorum arkadaşlar. Bu işareti koymamdaki amaç dikişimin tam bu noktaya getirilmesini sağlayarak üçgen olan formun düzgün oluşmasını sağlamak arkadaşlar. Bu sivri uçlu runner'larda önemli bir detay. Ne yaptık? Kumaşımızın eninin orta noktasını bulduk. İşaret aldık ve gelen makine dikişimizin hizasını bu noktaya çakışmasını sağladık. Ve kaymaması için buraya bir tane toplu iğne taktım. Şimdi gelişine göre kenar kısımlarını, üçgen parçanın, üçgen formun kenar kısımlarının netleşmesi için ütü yardımıyla düzgünlük sağlıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bu örtümde, runner'ımda 5 santimlik bir kenar düşündüm. Kenar kıvırma payı düşündüm. Bu açıdan 5 santimi hedef alarak üçgen olan parçamın payını azaltacağım. Sizler arzu ederseniz bu parçamızın payını olduğu gibi bu şekilde de kullanabilirsiniz. Kenarlarını katladıktan sonra hiçbir sorun olmayacaktır. Ama ben daha önceki çalışmalarımda bu tarz çalışmalar yapmıştım. Şimdi payını azaltarak üçgen runner yapmayı planladım. Bu tekniği de görmenizi istedim. Şimdi 5 santim hedeflediğim çizgimi, cetvelimi kumaşın kenarına çakıştırıyorum ve sabun yardımı ile Bu kenardan 5 santimlik hattımı çiziyorum arkadaşlar. Sizlerde böyle bir cetvel yoksa o zaman mezuramızla kumaşımızın kat yerine 5 santimi koyarak farklı açılardan, farklı mesafelerden 5'er santimlik noktalar alabilirsiniz ve bu noktaları daha sonra cetvel yardımıyla birleştirebilirsiniz arkadaşlar. Sonuçta elimizdeki malzemelerden faydalanarak çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Çizdiğimiz bu 5 santimlik hattan makas yardımıyla kumaşımızı kesiyoruz arkadaşlar. Dikiş yerine kadar geldim. Diğer taraftan aynı işlemi yaparak bu payımı burada biraz dikkatli kesmeniz gerekiyor. Makasınızı kaçırabilirsiniz. O yüzden evet, bu şekilde kenar payımızı da azaltmış oluyoruz. Şimdi paylarımızın değişmemesi için veya kaymaması için dak zaten çok kolay bir kumaş demiştim her seferinde. Herhangi bir kayma yaşamıyorsunuz ama tedbir açısından bu şekilde iğnelerimizi takalım. Şimdi yeniden bu kumaş kenarımızı yeniden makinede kenar temizliği yaparak bir sonraki aşamaya geçebiliriz arkadaşlar. Kestiğimiz üçgen formlu yerlerimizin kenar temizliğini yaptıktan sonra ütüde tekrar bir netleştirme yapıyoruz arkadaşlar ve toplu iğne ile bu kısımları sabitliyoruz. Şimdi uzun kenarlarını bir önceki aşamamızda ben demiştim ki kenarını 5 santim hedeflemiştim. Ön yüzünden, kumaşımızın ön yüzünden arkadaşlar cetvelimizin yine 5 santimlik çizgisini hedef alarak burada sabun kullanıyorum çünkü kumaşımız koyu renk. Kalemler yeterince belirgin olmayacaktır. O yüzden sabun kullanıyorum. Cetvelimizde bu özellik yoksa o zaman ne yapıyoruz? Mezura yardımıyla aynı işlemi tekrarlayabiliriz arkadaşlar. 5'er santimlik noktalar alarak farklı aralıklarla bu noktaları daha sonra yine düz bir cetvel yardımıyla birleştirip kenar çizgimizi oluşturabiliriz arkadaşlar. Kıvırma hattımızı oluşturabiliriz. Evet. 5 santimlik hattımı çizdikten sonra şimdi ütü yardımıyla önce çizdiğim hattan belirgin bir netleştirme yapıyorum arkadaşlar. Bunu ilk olarak tırnak ütüsü yapıp daha sonra ütü de yapabilirsiniz. Veya direkt ütü yardımıyla da bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Bakın, üçgen formunun kenarını önce ütülemiştik. Sonra uzun kenarını katladığımızda bu şekilde bir görüntü oluşuyor. Bu da hoş bir görüntü değil. O yüzden açıyorum. Önce uzun kenarını katlıyorum arkadaşlar. 5 santimi devam ettirerek önce uzun kenarını katlıyorum. Daha sonra zaten gelişine göre bakın kıvırdığımızda fazlalığını iç kısma kıvırdığımızda her iki kesik kenarın çakışmasını sağlayarak daha düzgün bir görüntü elde edebiliyoruz. Bunu tekrar göstermek istiyorum. Eğer önceki üçgen formuna göre katladığımızda uzun kenarını da ütüledikten sonra böyle çirkin bir basamak görüntüsü oluşuyor. Bunu oluşmasını istemiyorsak önce uzun kenarının 5 santimini katlıyoruz ütüde. Üçgen olan yerin payını iç tarafa doğru gerekli miktar kadar iç tarafa yerleştirip tekrar üzerine katladığımız payımızın düzgün oluşmasını sağlıyoruz. Bakın daha hoş bir görüntü oldu. Bu şekilde bütün kenarlarımızı ara ara iğne takarak arkadaşlar 5 santim mesafemizi koruyarak her iki uzun kenarında Aynı işlemi tekrarlıyoruz. Şimdi ben diğer ucunu da tekrar size göstermek istiyorum, katlı olan yerini. Bakın burada üçgen olan kısmını daha önce katlamıştık. Bunu açacağız. Önce uzun kenarın katlama işlemini yapıyoruz. Tabii ki işaretlediğimiz 5 santimlik çizgiden. Daha sonra üçgen olan kenarın payını uygun bir şekilde, bakın içine doğru fazlalığını kıvırarak uygun bir şekilde çakışmasını sağlıyorum her iki kenarın. Buraya da yine bir iğne yardımıyla sabitliyorum ve daha sonra yine ütüyle kenarımın netleşmesini sağlıyorum. Her iki kenarımın köşelerini de aynı muntazamlıkta katlayıp ütüledikten sonra arkadaşlar, uygun renk bir iplikle mutlaka kenar temizliğinin içinden kabaca da olsa bir tel alıyoruz arkadaşlar. Ve bu telden sonra bir sonraki aşamamıza geçebiliriz. Tel aşamasını da sizlere göstermek istiyorum. Farklı renk ip kullandım ki daha iyi gözlemleyebilirsiniz. Kenar temizliğinin içinden kabaca tüm kenarını sabitleyerek tel çalışmamızı sonuna kadar devam ettiriyoruz arkadaşlar. Tel çalışmamızı yaptıktan sonra yine tekrar bir ütü sürüyoruz. Çünkü tel yaparken kumaşımız her ne kadar da olsa mutlaka kırışma yapacaktır. Dolayısıyla ütüde netleştirdikten sonra arkadaşlar süslemeye geldi sıra. Ama burada istediğiniz süsleme şeklini kullanabilirsiniz. Şu tarz yarım santimlik, 1 santimlik simli harçlar var, kurdelalar var. Bunları yerleştirebilirsiniz. Ama ben kendi içerisindeki renkten geniş bir sarma yaparak örtümüzü daha da renklendirmek istiyorum. Bunun için kenar payımız bizim 5 santimde arkadaşlar. 4,5 santimden ve ön yüzünden yine bir hat çizgi alıyorum. Bunu sabunla yapabilirsiniz. Açık renk ütüde uçan kalemlerle yapabilirsiniz.
5 santimi yapmıyorum çünkü 5 santim yaparsak payımızın direkt uç kısmına geleceği için makinede belki sarma sırasında sıkıntı oluşturabilir. O yüzden 4,5 santimi koruyarak bu hattımı oluşturuyorum arkadaşlar. Tüm kenarlarında bu hattı çizerek 4,5 santimi koruyarak sarma yapacağım çizgimi oluşturuyorum. Lütfen ölçülerinizde ve çizimlerinizde dikkatli olalım. Her ne kadar cetvelle de çalışıyor olsak bazen sabunun kalınlığından kaynaklı veya dikkatimizden kaçabilir, cetvelimizde kaymalar olabilir. O yüzden bu konuda biraz hassas davranalım ki sonra yaptığımız süsleme dikişimiz bir o kadar düzgün olsun arkadaşlar. 4,5 santimi koruyarak tüm kenarlarında gördüğünüz gibi çizgimi oluşturuyorum ve makinaya renkli ipimi takarak sarma işlemine geçeceğiz. Sevgili arkadaşlar, önce işlemimize başlamadan önce mutlaka deneme yapmamız gerektiğini her çalışmamızda söylüyorum. Şimdi o üçgen parçalardan, üçgen formlardan kestiğimiz parça üzerinde deneme yaptım ben. İki renk çalıştım. Bir koyu kahve, bir yeşil tonu ama yeşil tonu benim çok daha hoşuma gitti. Bir de genişlik çalışması yaptım. Buna göre makinamızın zikzak ayarı 4 numara benim makinam için. Genişliği 5.0, sıklığı da 0.3. Tansiyon ayarımız her zaman olduğu gibi 2'de. İpimizin alt ve üst ipini taktıktan sonra bir önceki aşamamızda sabunla sarma yerimizi belirlemiştik. Bu hattımız ayağımızın, makine ayağımızın ortasına gelecek şekilde işlemimizi devam ettiriyoruz arkadaşlar. Burada düz hat olduğu için arkadaşlar lütfen mümkün olduğu kadar kayma yapmadan çekmeye çalışalım. Çünkü düz hatlarda herhangi bir kayma durumu daha çok göze batabilir. Şimdi ben makinamı, iğnemi batırdım ve Sarma yaptığımız hattı size göstermek istiyorum. Bu şekilde tüm çevresini sararak işlemimizi bitireceğiz arkadaşlar. Makinede sarma işlemimizi tamamladıktan sonra mutlaka ütü yapacağız arkadaşlar. Ancak ütüden önce varsa teyellerimiz, görünen teyellerimiz, bunları sökmeyi ihmal etmeyelim. Bu şekilde sarma işlemimizi tamamladık. Ben desenli olduğu için kumaş başka bir süsleme düşünmüyorum. Ama sizler bu çalışmalarınızı düz kumaşlarda ya da farklı renk kumaşlarda uygulayıp üzerinde daha farklı süslemelerde yapabilirsiniz arkadaşlar. Ütülemeyi ihmal etmiyoruz. Her makine işlemimizden ya da teyel işlemlerimizden sonra ütü yaparsak yaptığımız çalışmalar çok daha güzel olacaktır arkadaşlar. Üçgen uçlu runner'ımızın çalışmasını sonlandırdık arkadaşlar. Arka kısmını ve öndeki bitiş şeklini sizlere göstermek istiyorum. Ben kareli kumaştan çalıştığım için farklı bir süsleme düşünmediğimi söylemiştim. Sizler güzel farklı düşüncelerle yeni çalışmalar tasarlayabilirsiniz. Bu çalışmalarımı Instagram sayfamda da satışa sunduğumu hatırlatmak istiyorum. Ve yeni çalışmalarda görüşmek dileğiyle.